Günaydın. Kanalımıza hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar. Enerji dolu, bol bereketli bir gün olsun inşallah diyorum. Her zaman olduğu gibi bir besmele bir de şükürle günümüze başladık. Sağlık ocağına geldim. Ee, artık geciktirmeyeceğimi söylemiştim. Tahlillerimi vereceğim bakalım. Hem kan tahliline falan bir baksınlar. Ee, ne var ne yok, tiroidlerime falan da baktıracağım. Komple bir e, tahlil analiziyle. İnşallah önemli bir şey çıkmaz. Ee, İnşallah tiroidlerle alakalı bir sorundur da hani ilaç takviyesiyle falan toparlarız diye düşünüyorum. Hadi o zaman girelim. Yalnız sağlık ocağını, hastaneyi görünce bir anda iyileşen ben. <laughs> Niye böyle oluyor anlamıyorum. Hiç sormayın olanı. Kendi mahallemde gözükmem gerekiyormuş doktora. Ben de çocukları okula bırakınca hani aynı mahallede, daha önce de orada oturuyordum zaten. Gideyim dedim, iki dakika tahlilimi vereyim. Oradan da çarşıda işlerim var, onları da hallederim dedim. Yani bir daha Cumhuriyet Mahallesi'ne geri dönmeyeyim. Yok, bir daha Cumhuriyet Mahallesi'ne geri dönmem gerekiyormuş. Nereye bağlıysak oradaymış. Hani misafir olarak oluyor sandım da ben. Farklı ilçelerde ya da farklı illerdeysek oluyormuş. Altınordu'nun içerisinde olmuyormuş. Neyse, bir şey de öğrenmiş oldum. Bir daha öyle yapmam. Kendi bulunduğum <laughs> yerdeki sağlık ocağına giderim. Ama vazgeçmeyeceğim. Şimdi o, o tarafa gidiyorum. Biraz zaman alacak ama olsun. Gidip halledeceğim Allah'ın izniyle. Bu arada hava güzel diye aldanıp yelek giymiştim. Kollar da böyle yarım kol, üşüdüm gerçekten. Şimdi durduk yerde de iyice dedim hasta olmayayım. Nasıl olsa mahalleye de geldim. Hemen eve çıkıp montumu değiştireceğim. Hadi bakalım. Bu sefer olacak inşallah. Evet, kan tahlilimi verdim. Bakalım sonuçlar saat dört gibi çıkacakmış. Ben de bu arada çarşıya geldim bile hemen. Hatta gelmişken şöyle esnaf olan arkadaşları da bir ziyaret edelim dedim. Lale'nin dükkanının oradayım. Lale'nin butiğindeyim yani. Bu tarafta hazır yakınken bir yanına uğrayayım.
Şöyle çok güzel yelekler getirmiş Laleciğim. Çok beğendim ben de. İstediğiniz birçok kıyafetinizle birlikte kombinleyebilirsiniz. Ay bu nasıl güzel bir şeydir ya. Hiç daha önce bu tarz bir şeyler giymemiştim, denememiştim. Lale de bana takılıyor. Zübeyde senin artık böyle giyinmen lazım diye. Gerçekten çok beğendim. Her şeyin üzerine çok da şık olabilecek. Gerçekten çok şık bir deri pantolon giydim. Benim de çok fazla içime sindi. Modeli ve duruşu tek kelimeyle şahane. Üzerindeki bluza ne demeli peki? İkisi de birbiriyle bence çok güzel ve çok şık, uyumlu oldu. Üstelik şu an
Her şey o kadar güzeldi ki anlatamam size. Denedim. Denediklerimi çoğunu da çekmeyi unuttum. Neyse Instagram'dan çekmiştim. Şöyle bir şeyler de aldım. Eve gidince gösteririm neler almışım. Bakarız sizinle birlikte. Vallahi takatim kalmadı. Bu akşam yemeği nasıl yapacağız bakalım. Allah bir kolaylık verir inşallah diyorum. Yavaş yavaş çıktım. Otoparka doğru gidiyorum. Şu az ileride. Ve artık mutfaktayız. Peki ne hazırlıyoruz? Bugün yine sizlere güzel bir tarif ile geleceğim inşallah. Yalnız ben az önce oğlumu almak için okula gittim. Aslında çocuk bana mesaj atmış. Anne bugün arkadaşlarla çekim var demiş ama ben tabii onu unuttum. Okula kadar gittim. Sonra o çocukları öyle görünce geri geldim eve. Alamadım. Bari dedim işlerini halletsinler. Birazdan tekrar. Bugün artık kaçıncı kez giderim okula bilmiyorum ama gideceğim. Ama ilk önce yemeğimi aradan çıkartmalıyım. Çünkü yemek önemli.
Ben de olacağım.
Sen de mi yapacaksın Minnoş?
Alayım mı?
Ellerini yıkadın mı? Az önce gördüm abur cuburla uğraşıyordun.
Hayır yıkadım.
Hayır, ben görmedim.
Yıkadım.
<laughs> Üçkağıtçı Campbell, hadi yıka da gel. Ee, normal bildiğiniz evde hazırladığınız işte soğan, içerisine e, varsa galeta unu, sonrasında baharatlar, maydanoz, bir tane yumurta kırıyorum ben, e, tutsun diye.
Geliyorum ben.
Köfte yapıyoruz. Tuz ve baharatlarını da ekleyip güzelce
Ben geldim.
şöyle elimizle de şekiller verelim. Hı. Al bakalım.
<laughs> Alıyorum. <laughs> Çok garip hissediyorum.
Hadi bakalım.
Tadı nasıl?
Hayır, o şimdi yenmiyor zaten. <laughs> Şimdi sadece şekil veriyoruz. Ceren.
Biraz garipmiş dokusu.
Hı, bak böyle böyle alışacaksın kızım. Böyle şekil ver elinle. Yuvarlaklar yap. Heh, böyle. Aferin. O senin o minik ellerini yerim ben.
Aldı mı?
Sanki birazcık daha mı yuvarlasak acaba?
Ya diyorum.
Hı. Yuvarla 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 kızım benim.
Aldı mı?
Evet, çok güzel oldu.
Bakın.
Aferin kızıma. Heh, yap anneciğim sen.
Bombe. Bir tanesini kocama yaptım, onu da ben yiyeceğim.
Tamam.
Kendim yaptım onu anlamayayım.
Tamam, kendi yaptığını kendin ye. Minik elleriyle annesine yardım eden kuzum, yavrum benim. Valla ben kızıma da oğluma da öğretiyorum arkadaşlar. Mutfağı sevsinler, hem de yarın öbür gün ola ki bir yere giderler diye. Böyle ufak tefek pratik şeylerde her zaman mutfağa ikisini de sokuyorum. Hani kız erkek ayrımı yapmadan onu da söyleyeyim size. E, bu arada fatura nasıl? Valla bize gelen bu ayki doğalgaz faturamız böyle. Sizin nasıl acaba merak ediyorum. E, şöyle yorumlara yazarsanız bu ayki doğalgaz faturanızı hepimiz en azından birbirimizle alakalı fikirler ediniriz. E, yine zamlar geliyormuş herhalde ya da geldi mi bilmiyorum ama öyle duymuştum. Allah sonumuzu hayretsin diyorum. Bana altı yüz elli üç lira geldi. Bakalım önümüzdeki ay ne gelecek? Gerçi bu ay o kadar çok soğuk olmadığı için biraz kısıyorum ben. Şimdi hemen çorbamızı yapmaya başlayalım o zaman. Peki çorba ne yapıyoruz? Ezogelin çorba yapalım dedim bu akşam. Ee, çok da pratik olur zaten. Üstelik çok da lezzetlidir. Damaklarda tat bırakır, şifalıdır da. O zaman hemen şöyle tereyağımı birazcık erittim. iki yemek kaşığı kadar un ekliyorum. Şöyle unumun rengi biraz soğusun, kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Unumuzun rengi çıktı, kokusu çıktı biraz. Hemen şöyle domates salçası ve biber salçası ekleyebilirsiniz bu aşamada üzerine. Ve tekrar güzelce kavuruyoruz. Salçanın da biraz kokusu çıksın.
Salçadan sonra hemen şöyle yemeklik doğranmış soğanımızı ekliyoruz. Soğanla birlikte hepsini güzelce kavuruyoruz. Soğandan hemen sonra şöyle bir buçuk yemek kaşığı kadar pirincimiz var. Pirincimizi ekledim. Yine böyle bir buçuk yemek kaşığı kadar da bulgurumuz var. Onu da ekledim. Karıştırıyoruz. Ve hemen bol nane ekliyorum. iki yemek kaşığı kadar diyebiliriz naneye. Çünkü nane ezogelin çorbaya gerçekten çok yakışıyor. Özellikle bu aşamada eklerseniz eğer, e, nanenin aroması da çorbaya geçer. Çok da güzel olur. Şöyle bütün bu arkadaşların hepsini, telefonun hafızası dolduğu için bazı yerleri kesti. Çok üzgünüm. Neyse, salçayı da bir güzel kavurduktan hemen sonra, bilmiyorum video editlerken göreceğim şimdi oralar çıktı mı çıkmadı mı diye. Salçayı da kavurdum. Hemen arkasından bir yemek kaşığı kadar, bir buçuk yemek kaşığı kadar pirinç, bir buçuk yemek kaşığı kadar bulgur ve iki yemek kaşığı kadar naneyi ekledim. Onları da şöyle bir taşım kavurdum. Hemen arkasından gördüğünüz gibi bir buçuk su bardağı kadar da kırmızı mercimeğimi ekledim. Şimdi hepsi bir tencerenin içerisinde şöyle güzelce özleştiler. Şöyle mis gibi kaynaşsınlar. Hemen üzerine bir buçuk litre kadar su ekleyeceğim. Sonra ben zerdeçal çok yakıştırıyorum çorbalara. O yüzden zerdeçal ekleyeceğim. Tuz, karabiber, pul biber ve kimyon ekleyeceğim. Sonrasında kendi halinde çorbayı pişmeye bırakacağım. Şimdi hemen artık suyumuzu da ekleyelim. Ben şimdi göz kararı yapıyorum. Artık biliyorum hani yapa yapa elimin nasıl olduğunu ama, e, siz hani göz kararı yapamıyorsanızdır diye düşünerek tam anlattığım şekilde yaparsanız zaten suyu az gelirse ilave edersiniz. O zaman hiçbir sıkıntı olmaz. Ve hemen baharatlarımızı da ekleyelim. Evet, bütün baharatlarımızı da hemen içerisine ekledim.
Tencerenin kapağını da yarım bırakacağım şekilde artık onu pişmeye bırakabiliriz. Hem pratik hem de lezzetli bir çorba. Tavuk suyu ya da et suyunuz varsa mutlaka suyunuza ekleyin. Eminim çok lezzetli olacaktır. Evet, şöyle geçirdim biraz blenderdan. Mis gibi olmadı mı? Gerçekten çok güzel oldu. Bir de limon sıkarız. Afiyetle yeriz. Ben böyle çok püre gibi sevmiyorum. Birazcık böyle o taneler ağzımıza gelsin istiyorum. O yüzden iyice ezmedim. Bu kıvam güzel. Çok da sulu sevmiyorum. Birazcık koyu seviyorum. Neden bu kadar çorba yaptın Zübeyde derseniz eğer, valla yarına kolaylık olsun dedim. Yarın da yeriz biz bu çorbayı Allah'ın izniyle, bana da kolaylık olur. Şöyle son bir taşım kaynatıp artık altını kapatıyorum. Evet, közlenmiş patlıcanların beğendisi için ilk önce ne yaptım? Tereyağını bir güzel kavurdum. iki yemek kaşığı kadar tereyağı, iki yemek kaşığı kadar da un. Kavrulduktan hemen sonra yarım su bardağı kadar süt ekledim. Şöyle sütün kıvamı zaten kendini belli ediyor. Arada bir de hani istediğimiz kıvama alması için kontrollü olarak kavurabilirsiniz. Şimdi bu kıvam azıcık kaynarsa yeterlidir. Hemen içerisine patlıcanları ekleyeceğim. Közlenmiş patlıcan. Ve onları da güzelce soteleyeceğim. Hemen arkasından da rendelenmiş kaşar ekleyeceğim. Evet, hemen közlenmiş patlıcanları da üzerine aldım. Şöyle gördüğünüz gibi güzel bir kıvam aldılar. Sotelemeye devam ediyoruz. Burada da rendelenmiş kaşarlarım var. Son olarak hemen rendelenmiş kaşarları ekleyeceğim. Ve burada da köftelerim pişiyor. En son üzerine köfteler gelecek. Evet, kaşar peynirimizi de ekledik içerisine. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvam elde ettik. Şimdi artık onu tabağın içerisine alacağım. Köftelerim de pişince köfteleri üzerine ekleyeceğim. Köftelerin ilki pişti. Hemen diğerlerini de attım içerisine. O güzelce pişe dursun. Ben de hemen patlıcanlarımı alıp tabağımın içerisine yerleştirmeye başlıyorum bile. Evet, patlıcanımızı hemen aldım ve arkasından da kızarmış olan köftelerimi gördüğünüz gibi tabağımın içerisine diziyorum. Ve hemen arkasından da üzerlerine salçalı, tereyağlı sosumu gezdireceğim.
Evet, son olarak da hemen domates sosunu da her yerine gelecek şekilde gezdirdim. Üzerine de maydanoz. Mis gibi bir tarif. Beğendili köfte. Ve artık final diyelim. Gerçekten çok güzel ve çok şık oldu. O zaman Allah kabul etsin. Hepinize afiyet, şifalar olsun. İftarımızı yaptık. Allah kabul etsin inşallah diyorum. Hatta çay keyfine bile geçtik. Ee, yalnız ben aldığımı <laughs> göstereceğim demişim videonun içerisinde. Az önce fark ettim, göstermeyi unuttum. Ee, orada ilk giydiğim yeşil bir takım vardı. Onu çok beğendim. Onu aldım. Onu da söylemiş olayım. Bir tane de deri pantolon aldım. Ee, şimdi çok iyi değilim. Yoksa kalkıp gösterirdim. Ee, bu arada tahlil sonuçlarımı da aldım. Tahlil sonuçlarımda maalesef tiroidim iki katına çıkmış. Çok dedi doktor. Çok ilerlemiş bu tiroid. Yani nasıl böyle olabilir? İlacını mı kullanmıyorsun dedi. Ben de dedim işte birazcık dedim aksatmış olabilirim. Zamansız da içmiş olabilirim dedi. Sakın, çünkü iki katına çıkmış. Bu çok önemli. O yüzden düzenli olarak kullan. Gerekirse takviye yaparız. Ee, daha sonra biraz kullandıktan sonra tekrar gidip tekrar tahlil vereceğim. Muhtemelen böyle olmasının sebebinin büyük çoğunluğu tiroidlerimle alakalıymış. Biliyorsunuz tiroid gerçekten ciddi bir şey. Benim doğuştan sol lobum yok. Sağ lobum da çalışmıyor. Yani komple çalışmayan tiroidim var ve ilaçla çalıştırıyoruz zaten. Ömür boyu da bunu kullanacağım. Yapacak bir şey yok. Allah başka dert keder vermesin. Bir de biliyorsunuz panik atak ve anksiyete ilacı kullanıyordum. Onlara da tabii ki Ramazan dolayısıyla ara vermek zorunda kaldım. Yani ara vermedim ama zamanlama değişti birazcık. Muhtemelen onlar da etki etti. Stres, <laughs> biraz yorgunluk, hepsi de üst üste gelince zaten bunların hepsi oluyor. Ee, bir karar verme aşamasındayım. Çok em, beni yoran, üzen çok fazla şey var ve artık benim bünyem kaldırmıyor. Daha sonra gerekli olan açıklamayı yapacağım ama önce bir karar vereyim. YouTube'la alakalı bir karar vereceğim. Bakalım hakkımızda hayırlısı neyse o olsun diyorum. E, çünkü artık çok haksızlığa uğradığımı düşünüyorum. Hak etmediğim şeylerle karşılaştığımı düşünüyorum. O yüzden bir karar vereceğim. Gerekli açıklamayı da size daha sonra yapacağım. Şimdi öfkeyle kalkıp zararla oturmak istemiyorum. Kırgınlıkla, kızgınlıkla, sinirle konuşmak istemiyorum. Tutacağım kendimi. Daha sonrasında Rabbim ne eylerse güzel eyler diyorum. Siz benim ailemsiniz, canımsınız. Her şeyden önce kıymetlilerimsiniz. Burada çok güzel bir aile olduk. Ee, ve ne olursa olsun sizi her zaman seveceğim. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Zübeydenin Hayalleri Instagram sayfamın ismi.
Orada da varım. Ee, orada da her zaman yanınızda olmaya devam edeceğim. Sizleri çok seviyorum. Biraz yorgunum sanırım. <laughs> Hastalıklar bir sürü şey de üst üste yaşadı. O yüzden kusuruma da bakmayın. Hakkınızı da helal edin. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda buluşuruz inşallah. Hoşça kalın.